Her abone bir asker serimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Sadi. İstatistiklerle başlamak istiyorum. Şu an itibariyle görüntüleme sayımız 64.400 olmuş. Ve 64.400 Spartalı askerini bu şekilde mümkün olduğunca ortaya ve öne doğru dizdim. Diğer taraftan beğeni sayımız 1760 olmuş. Roma İmparatorluğu'ndan kalkanlı kılıçlı askerlerden 1760 askeri bu şekilde ön saflara dizdim. 500 adet yorumumuz gelmiş. Tabii ki hemen arkalarında generalleri destek olacak şekilde koydum. Ve en önemli askeri birimimiz, modern askerlerimiz, bordo berelilerimiz, özel harekatçılarımız, artık ne derseniz deyin. Güzide abonelerimiz 455 kişi olduk ve onlar adına, her biri adına birer tane askeri buraya dizmiş bulunmaktayım. Ufaktan strateji değiştirdim. Normalde savaşı mümkün olduğunca yayvanlaştırıyorduk. Dedim ki artık bu şehre doğru giriş yapmanın vakti geldi. Artık bu şehrin kapılarına dayanma vakti geldi. Bu nedenle savaşı mümkün olduğunca öne aldım. Ve tüm ağırlığımızı şu iki ana cadde üzerine verdim. Eğer bu iki ana caddeyi tutup yavaştan şehrin içerisine doğru ilerleyebilirsek, özellikle buradaki abonelerimizin askerleriyle beraber bence bu savaşı alabiliriz. Bugün umutluyum, bugün heyecanlıyım. Bu sebeple hadi savaşı başlatalım. Herkese hücum emri verdim. Hiç kimse geride kalmayacak. Herkes olanca gücüyle şu an şehirlere doğru koşsun istiyorum. Bu zombilerin alayını kesmek istiyorum bugün. Bugün 8. gün. Her abone bir asker serimizin 8. günü. Artık bunlara bizim kim olduğumuzu göstermenin vaktinin geldiğine inanıyorum. Bu sebeple heyecanlıyım. Yollar tutuldu. Ana caddeler tutuldu. Zombilerin daha şehirden çıkmasına bile izin vermeden tüm bu şehri başlarına yıkacağız. Ve bu şehri alacağız. Bence onlar da bunun farkında. Bence zombiler, duygusuz zombiler ilk olarak öğrendikleri duygu korku duygusu oldu. Ufaktan bir Yusuf duygusu oldu. Ufaktan bir tırsma oldu. Başka bir açıklaması yok. Şu an kendi bölgelerinde, kendi ana caddeleri içerisinde onları çatır çatır. O ne lan? Oğlum bu ne? Oyuna kurt adamları desteğe çağırmışlar. İnanmıyorum. Şu an ilginç olaylar oluyor. Biz savaşı kazanacağız dedikçe, biz şehrin içerisine doğru ilerledikçe destek kuvvetleri geliyor. Biraz önce bir tane kurt adam gördüm. Gücünü bilmiyorum. Bizim askerlerimizin üzerine doğru koşuyordu en son. Görebilecek miyiz savaşırken? Yoksa çoktan kestik bile mi emin değilim. Ama sanki ben kurt adam gördüm. Ve oyun kastı. Oyun kastı. Çok ciddi bir savaş dönüyor.
Zombilerin tepesinde şu an çıkmış vaziyetteyiz. Tepelerine binmiş vaziyetteyiz. Gerçekten ana caddeden doğru ilerliyoruz ve bize doğru koşan bir kurt adam var. Şu an geliyor. Evet, iki oldular. Sayıları da gittikçe artıyor. Başka gelecek kuvvet kaldı mı? Darth Vader falan var mı yani? Onu da çağırın. Gerekirse tüm kötülere karşı. Tüm kötülere karşı burada savaşacağız. Ve bu şehri ele geçireceğiz. Bizi ne zombiler, ne kurt adamlar, ne de başka biri durduramaz. Bu savaşı bugün alacağız. Ve bu şehrin içine gireceğiz. Hadi bakalım, bir kanatlara göz atalım. Oyun hafiften kasıyor. Çatışmalar çok kuvvetli. Şuradan aşağı atlayan zombileri görüyorum. Bizi öldürmek uğruna intihar eden zombileri görüyorum. Sanki analarına sövmüşüz gibi bize doğru koşuyorlar. Bunu artık diyecek bir şey bulamıyorum. Sol taraftan kanatları biraz kırpmaya başladılar gibi gözüküyor. Ufaktan etrafımızı sarıyorlar. Kanatlar kötü durumda. Özellikle sol kanat kötü durumda. Bir de sağ kanada göz atalım. Orta bölüm iyi. Buradan güzel savunuyoruz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Devam ediyorum. Ana caddenin içinden geçtik. Buradan ilerliyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Hatta bakın buradan bir grup Spartalı ve abonelerimizle beraber özel askerlerimiz şehrin içlerine doğru girmeye çalışıyorlar, ittiriyorlar. Hatta biraz önce bir bağırtı duydum. Şunlardan biri olabilir. Özellikle şundan şüpheleniyorum. Hayırdır oğlum, alayınız gelin diye bağırdı zombilere karşı. Bayağı gaza gelmiş vaziyette askerlerimiz. Bir bu tarafa bakalım. Buradan da bir bölük ilerliyor şehrin içerisine doğru. Bu şehri alacağız. Başka yolu yok naralarıyla ilerliyorlar. Bu tarafa bakıyorum. Sağ kanat iyi durumda. Ama kanat uçlarına baktığım zaman durum çok da iç açıcı değil. Biraz arkamızı sarmışlar. Ve ufaktan bizim askerlerimizi tavaf etmeye başlamışlar. Hepsi arkalamak için olanca birliğiyle koşuyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir koşu. İnanılmaz bir enerji. 1 milyon zombi bir deniz gibi burada koşturuyorlar. Çok ilginç. Yani biz şehri almaya çalıştıkça bunların üzerimize koşması. Yani yamuk yapıyorlar. Alayını keseceğiz. Onlar da bunun farkında ama son bir çare, en azından bir deneyelim diyorlar sanırım. Ama bugün bu maçı alacağız. İçlerinden geçeceğiz. Şehrin içinde ne olduğunu göreceğiz.
Şehrin içerisinden biraz önce kurt adamlar çıktı. Acaba şehrin içerisinde bizi daha ne gibi kötülükler bekliyor? Ne gibi düşmanlar bekliyor? Bakın. Gaza gelen Spartalı askerler duvarlardan zombilerin üstüne atlıyor. Sanki bir Rihanna konseri. Seyircilerin üstüne atlayan Rihanna gibi askerlerimiz zombilerin üzerine atlıyor. Ve bu kadar askere karşı 3 tane 4 tane Spartalı burada mücadele veriyor. Çok ilginç. Böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Kanatlara tekrar bir göz atıyorum. Buralar iyi durumda. Koşanları kesiyorlar, koşanları kesiyorlar. Aralardan ilerliyorlar. İyi durumdayız. Şuradaki duruma bakalım. Burada biraz etrafımızı sarmaya başlamışlar. Azıcık sıkıntı var. Bence hallolabilecek bir sıkıntı. Çok büyük problem yok. Şu ana kadar ciddi bir problem görmedim. Keşke şuradan ilerleyip şuradaki kapıları da tutabilsek. Buradan daha fazla zombinin gelmesini engelleyebilsek. Bu bizi bayağı rahatlatırdı. Ama yapacak bir şey yok. O kadar ilerleyemedik. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. İstatistiklere bakalım. Şu an itibariyle 225.000 zombi kesmişiz. 1 milyon zombinin neredeyse dörtte birini kesmişiz. Bu mutlu bir haber. Bu mutlu bir durum. Aralardan kurt adamlar çıkmasına rağmen işlerinden geçtik. Totalde 750.000 zombimiz kaldı. Durum fena değil. Şurada bir tepe gördüm. Bakın. Ölen zombilerin tepesine doğru tırmanan özel harekat abonelerimiz var. Tırmanmaya devam ediyorlar. Tebrik ediyorum. Savaşmaya devam gençler. Bu savaşı alacağız. Buradan kimse sağ çıkmayacak. Bu zombileri artık gübre yapmanın vakti geldi. Hemen sağ kanada doğru ilerleyelim. Burada durum iyi. Burada herhangi bir problem yok. Ciddi asker sayımız var şu an burayı tutan. Tepelere doğru tırmanan, zombi tepelerine doğru tırmanan askerlerimiz var. Ufaktan burada... Bu ne oğlum? Savaşa troller dahil oldu. Bu yandaki mahalleden troller koşuyor üstümüze. Bugün ilginç düşmanlarla karşılaşıyoruz. Biz güçlendikçe, biz bu savaşı alacağız dedikçe daha güçlü askerler bize doğru koşuyor. 7 düvele karşı burada Kurtuluş Savaşı veriyoruz. Spartalı askerlerimiz havalarda uçuşuyor. Askerlerimize tek atıyorlar. İçimizden geçiyorlar.
Tek vuruşta bir düzine Spartalı'nın içinden geçiyorlar. Mükemmel bir savaş dönüyor. Bir önerim olacak. Şöyle yapacağız. Eğer onlar düşmanlarını çağırdıysa biz de dostlarımızı çağırabiliriz. Neler yapabiliriz? Mesela ben RTS moduna girerek giremiyormuşum. Askerleri yönetebilirim diyecektim. Yönetemiyorum. Şu an ortam karıştı. Kazandığımız savaşı bir anda döndürdüler. Kaybetmeye başladık. Başıma ağrı girdi. Her abone bir asker serimizin 8. gününde üzerimize kurt adamlar ve troller koşmaya başladı. Ve içimizden geçiyorlar. Yani buna tek atmak denmez. Toplu kıyım oluyor şu an. Bunları durdurabilecek tek askerimiz sanırım abonelerimiz. Çünkü yakın savaşçılara hiçbir şey yapamıyorlar resmen. Yani herkese tek atıyorlar. Eğer askerlerimizden birkaçı bu tarafa doğru dönebilirse, savaşa müdahil olursa bir ihtimal belki döndürme ihtimalimiz olur ama oldukça fazla sayıda düşman var. Problem ciddi. Ortalık karışık. Trolü gören koşuyor. Trolü gören üstüne koşuyor ama nafile. Yakında hiçbir şey yapamıyoruz. Acilen bir okçu desteğine, topçu desteğine, ne bileyim roket atar falan desteğine ihtiyaç var. Talan ediyorlar. Sağ kanadı tamamen yok ediyorlar. Yani öldürecek adam kalmadığı için adamlar ilerleyemiyor. O derece kesiyorlar bizi. Ve ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten durum vahim. Ordularımız şehrin içinde kaldı. Aslında şehrin dışında, binaların dışında olsalar bu durumu fark edip destek olabilirlerdi ama maalesef binaların arasında çatıştıkları için durumun ciddiyetinin farkında değiller gibi görünüyor. Acaba troller gelirken binaların arasında savunma yapabilir miyiz? İlerleyebilir miyiz diye düşünüyorum. Şöyle biraz ilerleyelim. Moral toplayalım. Şehrin yarısına kadar geldik. Tüm zombileri kestik diyelim en azından. Kestiğimiz zombi sayısı şu an itibariyle 373 bin olarak gözüküyor istatistik olarak. Yorucu bir mücadele. Kıyasıya bir mücadele. Biz güçlendikçe onlar da güçleniyor. Biz kestikçe onlar daha çok geliyor. Burada bekleyen askerlerimiz var. Bunlar neyi bekliyor? Ne oluyor burada?
Burada olay karışmış. Askerlerimiz buradan geçemediği için duvardan atlama sırası bekliyorlar. Çok ilginç. Acaba kendim mi komuta etsem ordumuzu diye düşünmeye başladım. Burada dar boğazlarda mızraklar havalarda uçuşuyor. Burası iyi durumda. Burası iyi durumda. Trollerin gelmediği her yer iyi durumda ama troller gelince neler olacak gerçekten merak ediyorum. Bunlar ne? Burada da orklar var. Biz şu ana kadar şehir merkezindeki zombilerle savaşıyorduk ama savaşımızı bir ileri mevziye taşıyınca şu arkadaki şehirlerden troller, orklar, kurt adamlar üzerimize doğru koşmaya başladı. İnanılmaz bir olay. Her abone bir asker serimizin 8. gününde gerçekten inanılmaz olaylar görüyoruz. Böylesi de olmaz diyoruz. Adamlardaki rahatlık, adamlardaki huzur. Adamda tipe bak. Tipini şey yaptım. Sıra bekliyorlar askerlerimizi öldürmek için. Korkutucu bir durum. Keşke savaşı ben kontrol edebilseydim şu an. Silahlı askerlerimizi geri çeker, en azından oradaki sorunu çözerdik. Burada yeni bir tepe değil artık, bu dağ oluşmuş. Buradan askerlerimiz geleni kesiyor, gideni kesiyor, geleni kesiyor ve gideni tekrar kesiyor. Mükemmel bir operasyon düzenleniyor burada. Bordo bereliler mükemmel ilerliyorlar. Bu sevindirici haber. Merkezi iyi tutuyoruz. Trafik direkleri artık kaybolmuş. Kesilen zombilerin arasında. Zombileri gübreye çeviriyoruz burada. Gönül isterdi ki daha güzel şeyler söyleyeyim ama şu trolleri ve buradaki orkları gördükten sonra çok da bir şey söyleyemedim. Ortaya geldiklerinde ne olacak çok merak ediyorum. Askerlerimizle karşılaştıklarında ne olacak çok merak ediyorum. Burada ne kadar ork var acaba? Şöyle bir bakalım. Şuradaki kaskı olanlar sanırım ork. Aynen. Bunların da bir tipine bakalım. Harbiden tipsizlermiş. Bunların tipini kaydırmanın vakti geldi. Ama sol kanat düştü maalesef. Sol kanatta askerimiz kalmadı. Hala zombi akını devam ediyor. Hala gelen zombiler var. Hala binaların arasından çıkan zombiler var. Biz savaştıkça daha çok çıkacak gibi gözüküyor. Burada bir miktar zombi var birikmiş. Bakalım şehirde bizi bekleyen başka tuzak bir şey var mı? Tek tük zombiler geliyor.
Ama fena değil. İyi durumdayız. Buradan da deneyim kazandık. Buradaki troller askerlerimize doğru yaklaşmaya başladı. Tüm Spartalıları biçtikten sonra askerlerimize gelecek onlar için de sıra ve askerlerimiz arada kalıyor. Burada sıkıştırmışlar. Şurada biraz çatışma dönüyor tentenin altında. Birkaç silah sesi duyuyorum oradan. Bu tarafta askerimiz var mı? Maalesef yok. Buraya doğru koşanlar var. Burada ne var? Bir bölük askerimiz kalmış. Onlar çatışmaya devam ediyor. Şurada birkaç askerimiz var. Artık savaş tek tük seviyesine indi. Çatışmalar oldukça zorlu ilerliyor. Sanırım söylediğimiz iyi olmuş sözümüzü. Belki bugün değil, belki yarın değil. Ama bir gün bu şehri ele geçireceğiz. Şu an kişisel olarak tatmin duydum. Şehrin sınırlarını zorladık. Birkaç bloğu alabildik. İlerledik, kestik, biçtik. Ama böyle bir destek alacaklarını nereden bilebilirdik ki? Troller, kurt adamlar, orklar, orta dünyanın tüm kötüleri, 7 düvele karşı savaşıyoruz şu an. Bildiğiniz ne kadar kötü varsa bizimle çatışmak için oyuna katılmış. Ama bir gün mutlaka iyiler kazanacak. Bunu unutmayın. Artık burada orklarla Spartalılar birbirine girmiş vaziyette. Orkları kesiyoruz bu arada. Orklar çok korkutucu değil. Ama troller tek atıyor. Hala umut var mı? Az da olsa var. Sıfır değil. Ama zorlayıcı olacak. Baltasını alan koşuyor şu an savaşa doğru. Ama bilmiyorlar ki burada hızar gibiyiz. Alayını keseriz. Bilmiyorlar. Öğrenecekler. Şuraya bakıyorum. Burada ciddi bir zombi troll karışımına karşı savaş veriliyor. İyi tutuyoruz hala burayı. Etrafımızın sarılı olması biraz dezavantaj. Arkadan dolaşanlar falan var. Ama olsun. İlerliyoruz hala. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Sadece bitmeye çok yakın. Çaktırmayın. Devam ki.
Bu savaşı kazanmamız için destek vermek istiyorsanız, siz de bu savaşta benim de bir askerim olsun diyorsanız, videomuzu baştan sona izleyebilir, videomuzu beğenebilir, yorum atabilir ve en güçlü askerlerimizden olan bu özel askerlerimizden biri olmak istiyorsanız, bordo bereli gibi ağzında Rambo bıçağıyla zombilerin üstüne atlamak istiyorsanız abone olarak destek verebilirsiniz. Henüz trollerle karşılaşmadılar. O yüzden zombileri kesebiliyorlar. Hala vakit var gibi ama troller adım adım yaklaşıyor. Kendi zombi kalabalıklarından şu an bize yaklaşamıyorlar. Bizim kestiğimizden değil. Sıkıntı askerlerimizle Spartalıların arası kapanmaya başlıyor. Yani araya zombiler giriyor. Bu birbirlerine destek vermelerini engelleyecek gibi duruyor. Şurada bir tane troll görüyorum. Tek atarak ilerliyor ama askerlerimiz var burada birkaç tane. Belki onlar kesebilir. Bir iki tane trolü avlayabilirler diye düşünüyorum. Tabii ki zombilerden fırsat bulabilirlerse. Burası bayağı kapandı. Onlar da şehrin içine doğru geliyor. Artık şehrin içinde sıkışan zombiler değil biziz. Ama hız kesmeden çatışmaya devam. Burada askerlerimiz direnmeye devam ediyor. Burada bir miktar direniş var. Şöyle bakalım tekrar. Haritanın genel görünümüne bakalım. Yüzlerce zombi, binlerce zombi kestik. Ama yine de hala bir şehir dolusu zombi var. İnanamıyorum. Şu an itibariyle 520 bin düşman kesilmiş. 520 bin. Yani 1 milyon zombi hedefimizin %50'sini tamamlamış bulunmaktayız. %50'sini geçtik gidiyoruz. Bakalım daha ne kadar ilerleyebileceğiz. Savaşan bir tek burası kaldı. Bir tek bu bölüm savaşıyor. Ve şurada küçük bir grup savaşıyor. Troller buraya kadar geldi. Burayı yararak ilerliyorlar maalesef. Savaşı şu şekilde izlemek istiyorum biraz. Bakalım neler olacak, nasıl ilerleyecek.
Troller askerimize doğru bayağı yaklaştı. Şuradan abonelerimize doğru ilerleyen bir troll var. Arasına girdi. Ve 3 tane abonemizi kesti. Çatışma devam ediyor. Bir 5-6 tane daha kesti. Tek vuruşta kesiyor hem de. Sayıca oldukça fazlalar. Sayıca oldukça üstünler. Madem böyle bir savaş oluyor. Madem böyle düşmanlar var. Şöyle yapacağız. Oyuna katmamı istediğiniz bir asker varsa yazın. Bunları değerlendirelim. Bize ne gibi dostlar lazım? Bu savaşı kazanmamız için ne gibi destek lazım? Yorumlarınıza, stratejilerinize gerçekten ihtiyacımız var. Troller çok feci ilerliyor. Artık neredeyse oyunun sonuna geldik. Şu an itibariyle 533.000 totalde düşman kesilmiş. Son birkaç askerimiz kaldı. Şurada duvarın arkasında çöp kutusunun önünde canları pahasına savaşıyorlar ama bir tane troll geliyor. Ve maalesef bugün de olmadı. Bugün de kaybettik. Böyle düşmanların geleceğini bilemezdik. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. 500 binden fazla düşmanı yok ettik. Yerleri kırmızıya boyadık. Ama bugün de olmadı. Umarım 9. günde, yani yarın bu savaşı kazanmak için yine elimizden geleni yapacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.